Öncelikle herkese merhaba dostlar, ben Berat. Bugün dostlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz dostlar? Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hep devam ediyoruz zaten. Neyse, buradan S'ye geldim. Hemen zaman kaybetmeden S'ye geldim buradan. Hadi geçelim. Doberman. Doberman köpek değil miydi lan? Vay namus. Evet, burası Amonatino. Buradan silah ve cephane alabilirsin. Tayyip lütfen sesli olur musun? Lütfen şurada bir ciddi bir video çekmek istiyorum, lanet olsun. Burası Greenland Ballas bölgesi. Ballas'a sokarız o zaman bebeğim. Evet. Bu bölgeyi alabilmek için buradaki çeteleri halletmen lazım. Mevzu nerede? Okey baby. We light me. Bak bak bak, bizim tokalaşıyorlar. Kırırımlar sizi. Neyse. Bu arada bakın size bir sürprizim var. Şunu açalım, bakın şimdi, bak buna bindiğinde ne olacak bak. İzleyin. Bir dakika. Bir dakika. Aha bak bak. Bir dakika. Şuradan seçeneklerden sesi. Şimdi radyo çaldığı için. Heh. Abi efsane. Lan bu şarkı telif de ben şimdi buradan telif yiyeceğim. Sıçtık. Kapat kapat kapat. Lanet olsun ya. Dur, şarkı bulmam lazım. Abi bu ne? Ballasların haritada mor olarak işaretlidir. Tam Ballasların yeri mor. Sıçtık. Galiba şarkı bitmedi, şarkıyı değiştiremiyoruz. Neyse. Şimdi buradan geldik. Burası Bala bölgesi. Bizim karların olduğu bölge. Ne yapacağız? Burada Ballas yok. Bir dakika, çiteleri halletmemiz lazım. Bizim o testeremiz var. Ağzına sokarım testere. Ha Ballaslar. Ne yapıyorsunuz lan sıfatına? Sıfatına tükürdüklerim. Gel bakalım buraya gel. Öldür öldür öldür. Oha lan, uzileri var lan bunların. Bunlar manyak böyle var ya, bunlar kaç yıldır bizim çetelerde uğraşıyorsa. Hayırdır oğlum. Heh tamam. Şu an güzel bir çete savaşı başlattık. Aldım Uzi elime. Bak bak bak. Bana geliyorsun sonra yürüyüp gidiyorsun. Al. Pipine vururum böyle adamı. O tamam bak burada da işaretlenmiş şeyler. Bak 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 bak. Beyzbol sopası. Lan sen kimsin oğlum? Şunlar da alan da. Güzel paraları var bu salakların valla. Hemen şurada. Gel buraya, gel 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 gel. Artık GTA San Andreas'ta ciddi bir ilerleme kaydettik. Ay! Aralarını almayın bizi. Şöyle. Aa, işte böyle. Kafana vururum senin, kafana kafana. Kafana vururum. Bu arada bir şey diyeceğim. Biz bugün aslında meta videosu yayınlayacağız ama Yarakbaşı Tay ile meta videosu çekmiştik. Ben salak gibi meta videonun sesini sildim.
Böyle bir boktan bir şey olamaz ya. Eğer siz YouTuber'sanız böyle bir şey yaşadıysanız bendensiniz. Siz de burada ne geziyorsunuz Allah aşkına ya? Sünnet olan çocuk gibi. Bir dakika bir dakika. Oo bak canımı azaltma. Canımı azaltma bak. Heh. İkinci dalga. What? O ikinci dalga falan var oğlum bu. Ne bu çete yerleri ya Allah'ım yarabbim ya.
Koronavirüs.
O AKM var. Hatırlarsanız biz bunu diğer bölümde almıştık ama bunu harcamayacağım ya. AKM'nin mermisi sınırlı olduğu için. Lan tam paraları alacaktım. Gitti mancikler. O susturuculu. Lan! Ateş et ateş et ateş et. Kafana vururum. Yeah, artık bölge bizim. Hadi buyur. Savaşan kazanır abicim. Kokuyu al lan.
Of. Çok iyi.
Bu bölge artık Grove Sokak ailesinin oldu. Harita şehri renk yeşil renk gösterecektir. Aynı yeşil giydiği için ben de yeşil olduğum için böyle mallar olduk bizim bebeğim. Yeah. Tamam. Bizim çeteler artık burada, emanetler kakolar burada duruyormuş. Ballaslar gelince laf atacaklar, silahlarına dayayacaklar beyler. Artık eğlence başlıyor. Ya tamam oyun Allah aşkına oyunu öğretme bana. Dur yine bunu açtık lanet olsun. Eğer bir bölgeye saldırıcı uğrasın. Oo bak bak. Eğer bir bölgeye saldırıya uğradıysa mesela biz bu bölgeyi aldık ama Ballaslar bu bölgeyi almak için saldırabilirler bize. Saldırsınlar lan, kim kimi koparıyor oğlum. Tamam.
Geziyor.
Tenpenny bana tuzak kurdu. What? Abi biz bu adamı öldüreceğiz. Bir dakika beyefendi, sizi ezerek öldüre... He yok dur, bu bana geliyor. Lan gel lan.
Of, çok güzel araç ya.
Abi sen... Ulan oğlum. Öldürün onu, öldürün bak bak. Abi helal olsun lan. Arkadaşlar bizim çete bir bok yapmıyor. Kafana kafana sıkarım bak böyle. Kafana kafana. Kafana sıkarım ve görev saygınlık olur. Bir dakika bir dakika beyefendi. Şu adamları şöyle. Heh. Oo. Çeteler bebeğim işte budur. Seni de alayım mı? Neyse dur. Ama sadece buna sadece iki kişi binebilir. Gel babana gel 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 gel. Heh. Oha lan. Artık abi artık olay yerinden çıktı. Bütün oha ya. Bir sürü ballas yeri varmış lan. Bir de şuraya abi ama burası zengin yerler. Buralardan güzel paralar çıkartırız.
Hop geldim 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 geldim. Ha tamam, vallahi yemin ediyorum böyle çok güzel bir oyun yoktur ya. Güzel yani şey. Oha la bu ne la? Bir dakika. Bir bebeğim. He para, tamam anladım. Ay bak şimdi alacağız. Hop 50 lira eklendi. Garajın da bu arada süper, görmek için 50 cent vermeniz yeter. Şimdi buradan bir gör. Beyefendi çıkar mısınız lütfen? Size köpeğimi salmayayım. Hayırdır oğlum? Neyse dur. Bunda şimdi şey save edelim oyunumuzu. Sonra aman. Lan! Dur, <laughs> save etmedim dur. Greenport tamam. Şu an silo olarak bence tam bir gangstayız. Beyzbol sopası falan filan güzel ya. Tamam. Şimdi buradan S'ye gidelim. Sivido! Sivido lan! Ne? What? 9 ile 17 arası gel diyor. E tamam tamam dur. Oha oha. La oğlum bizim arabayı çalıyor la. Kahpe sen gel buraya, gel gel gel. Bizim arabayı çalıyor. Lan bizim Ryder'ın arabasını çalıyor, bak bak bak. Bir dakika la oğlum. Hah tamam işte böyle öldürsün. Bir tane ya abi artık böyle çeteler falan oldu ya. Artık çetelerin yerleri belli oldu. Artık millet her yerde de hırsızlık falan yapabilir. Şimdi save edelim abi. 6 saat geçsin. Heh güzel. Artık oraya geçebiliriz, göreve gidebiliriz. Vallahi ben sevdiğim gibi bu güzel bu şey ha. Ne haber kar küçük kardeşim? Ne oluyor? Oo Grove'lar. Artık ballaslarla Grove'lar. Efsane olacak. Cenaze töreni mi? Evet, bütün yavşak ballasları aynı yerde kıstırıyor. Ulan bu arkadaki elemanlar kim lan? Efsane bebeğim. İşte böyle. Aile dediğim böyle olur. Şuna bak ya. Tam bir gangstayız. Arkamızda da adamlar var. Tamamdır niga, hadi gidelim. Gidelim. Nereye gidiyoruz ki? Kesin ya savaş yapacağız. Birkaç müttefik al. Her daha demin aldığımız gibi. Bak nişan alıyoruz. G'ye basıyoruz.
He. Sağ fare tuşuna basılı tutarak G'ye ya da H tuşuna bas. G tuşuna. Bir dakika. He tamam, bu bizden oldu, tamam. Bak yapıyorum abi. G'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi bizden oldu. Siz de böyle adamları alıp mahallede baskın yapabilirsiniz. Şehrin içine edebilirsiniz. Ya dur şöyle bir güzel şarkı açak ya. O lan zaman verdi. Bir dakika. Şarkı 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 şarkı. Heh tamam. Heh. Laf ile beni alamazken. Ne haber sana şarkı ya. Bir şey bir yerde ey bebeğim. Aa! Lan dur, gaza geldik, dur lanet olsun. Heh. Bir şey gelirdi ya. Abi efsane şarkı. 4-5 tane falan şarkı eklemişimdir buraya. Masken ve ağlamazken. Allah. Ulan. Ulan oğlum bir dakika. Heh tamam. Şöyle oh efsane gidiyoruz, güzel. Bir dakika. Tabii çok bir şey yok. La bağırma lan Mehmet. Allah'ın belası. Video güzel olsun diye yapıyorum yani, yoksa arkadaşımı satmam. Arkadaşıma bir şey yapmam. Oğlum bu kapı... Ay tamam şimdi. <laughs> Bir an şeyler yüklenmedi. Evet gidiyoruz. Cümle aleme bebeğim merkezi var. Evet. Rap sevenler beğensin. Hop tamam. Hop bir dakika. Şöyle gidelim şöyle. Hah, hadi bakalım. <laughs> Oo nereye geldik ya? Bizim bölgelere geldik herhalde. Hadi bakalım. Hop hadi. Ya bak <laughs> arkadan kısık kısık ses geliyor. Olay budur. What? Tamam biz de arabadan çıktık. Bizim elemanlar atlıyor. Tamam CJ buraya gel. Geleyim baba. Şöyle. Baba ne oluyor ya? Ne oluyor abi? Olay karşı çıktı. Hı? Mevzilerini aldın. Ne? Elemanların yerine kalması istiyorsan her tuşuna evet seni götür. Hemen oğlum işte elemanlar gelsin bizimle ya. Severim onları. Baksana büyüdün saçına. Tam bir Grove ailesi ya. Ne olacak? Ah. Aha bak dur. Adamın nasıl lan? Oha! Bir dakika dur, savaş başladı. Savaş başladı.
Savaş başladı. Oh. Ula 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 ula. Ne ateş ediyorsun orada, arkacılık yapıyor? Yakışıyor mu sana? Al öldün işte. Anan şimdi ne diyecektir sana? Oo baba burada elemanlar falan. Bir tane pompalım var. Onda güzel. Oha oha. Beyefendi bir dakika. Şunu arka mahalleden gönderdiler he. Arkacılık yapacağım diye. O silahlardan be beleş. Tamam. Oha oha. Oha eleman bu lan. Bunu mu öldüreceğiz? Ölmüyor bu. Beyefendi ölür müsünüz? He işte bu kadar. Ama yalnız dur. Şunu şöyle. Heh tamam. Al canımız kaldı lan. Ama mevzu araba. Araba evime sıçtı evine götür. Araba kilitli kardeş. Oğlum araba kilitli diyorum sana he. Tamam herkes bitti. Şarkımızı da açalım. Keyfimize bakalım. Kafiyeli oldu vallahi. Heh. Hadi bu yine eksi şarkı. Ya başka şarkı yok mu ya bu radyoda? Güzelim radyo ya. Neyse tamam, Sivit evine götüreceğiz. Ballasları indirdik burada. Biz ballasları saldırılı oldu. Şimdi çok motherfucker hammayı. Oo çok hızlıyım. Wow! O kadar hızlıyım ki çanklar yüklenmedi lan. Şuna bak. Oğlum bu ne? Allah pek. Sivit'in yanına gidelim. Sivil olan. Oha lan. Aa bak mod yükledik ya, içinden şeyler geçiyor. Yansıma yapıyor ya. Aa. Lanet olsun. Eskapınama esino. Oo tamam. Buradan gidelim. Bir görev de yapalım. Sonra son bir görev daha yapalım. Bir tane daha görev yapalım sonra. İş biter. O canımız çok az ya. Oo. Hadi bakalım. Ben geldim lan grolar. Aa bu arada bir şey diyeyim, bizim sevgilimiz olmuş diye onunla bir şey anladınız neyse. Heh tamam. Dostum orada bir kız bıraktın. Ne? Ha karı vardı doğru orada bir. Görev geçildi. Yeah. Hadi bakalım dur. Şuradan bir save edelim de ya canımız olsun ya. Canımız olmayınca var ya bak vallahi deliriyorum ben ha. Hemen deliriyorum. Şurada şöyle. AKM falan ya bunlar bizim işimiz ya. Biz Gro sokağında biz bebeleriz ya. Gro bebeleriz ya biz. Heh. Tronic Family. Ulan bizimkiler burada ne yapıyor? Kafayı buluyor Allah'ım ya. Biz orada savaşalım, bizimkiler burada kafayı buluyor.
Ne izliyorsunuz oğlum? Çabuk televizyonu kapat. Niye benim millet? Bizim sivil olan bir şey söyleyecek. Hiçbir radyo yok sonunda. Ne? İyi organize olacak. Evet. Oo, ballaslar iyice piste sürüklendiriyor. Ballaslar bir götlük yapıyor diyor ama pisli sokaklarında uzak tutacağız. Evet bebeğim, pisli sokak tutacağız. Yok, uzak tutacağız.
Daha çıkacağım.
Ey bebeğim, hadi bakalım. Go sokağa bebeğim. La hadi oğlum. Allah kahretsin. Oo. Tamam. Arabaya bin ve elemanları motele götür. Motel? Bir dakika beyefendi, bizim şarkımızı çalabilir mi lütfen? Eh tamam. Bir dakika. Hop hadi bakalım. Şimdi ballasları indirmeye gidiyoruz değil mi yine? Aynen. Abi aile toplanıyor artık ya. Toplan aile, toplan. Biz aileyiz. Düşman değil. O bak ne yapıyoruz lan burada kekolar. Sokuk diye. Evet tamam ya, yakınmış. Artık böyle şey yapıyoruz. Yani birine böyle mesela Olcilon falan, artık onların hepsini geçtik. Artık C'yi falan, artık biz kendi kendimize çalışıyoruz baba. Oo bizim elemanlar burada. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Tamam, bu ciddi bir iş ol. O yüzden siz burada kalın. Son çıkarsa geleceğiz kardeşim. Sağ ol dostum, fakat bu. Evet. Bak. <laughs> Arkadan müzik çalıyor ya. Bu iş hiç hoşuma gitmedi. Aa dostum, o ailesine savaşman lazım. Bebekken bir... Oha. Abi ben işin bu kadar ciddi olacağını bilmedim ya. Allah aşkına bu ne ya? Oğlum bu ne oğlum? Oğlum polis falan. Yuh. Özel hareket falan. Oğlum bunlar ne ayak lan? Yalnız bırakmıyorum. Ya bunlar gitti lan. Oha çatışma çıktı. Kontrol ne zaman bizde olacak, bir dakika. Allahu Ekber. Dur, Sweet'i bul, tamam. Abi canımız şey yap. Oha. Bir dakika. Ha bu karı tamam. Bizim adam. Oklar nerede? What the fuck is this? Ya evet senin ama şimdi ya. Abi ben ya bilmedim. Animasyon koymuşlar bak. Animasyon yapmadan yapamıyorum. Kalkma oğlum yerinden, kalkma. Bir daha bak, bir daha kalk bak. Bir dakika. Kafadan yiyince tek yiyorlar.
Abi iyi sıçtık. Allah belanı. Lan dur dur dur. Abi çok çok sıkıyorlar ya. Öleceğim öleceğim öleceğim. Beyler galiba sıçtık. Şu an sıçmış bulunmaktayız. Bir dakika şöyle bir baksam. Canım çok az ya. Abi kişi kalmış lan. Allah aşkına şunu öldür ya. Heh, öldü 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 öldü. Allah, abi hiç mi can yok? Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Bu karı ne yapıyor burada? What the fuck? Oğlum lan ne yapıyor lan? Allah senin belanı veren namussuz seni. Allah kahretsin ya. Oğlum senin sevgilin var, yapma böyle işler. Lan CJ bak. Oğlan çocuğu ya, yemin ederim. Çocuklar arkamızda kalan polisler. Abi lan. Ha! Lanet olsun. Oha oha oha. Bir dakika mevzu çıktı orada. Ulan sizin şimdi. Ver şu silah. Gel buraya gel. Bizim elemanları bok öldürürsünüz siz. Heh, canımız da yalnız sıfır olmuş. Burada ne var? Oo, can yelek var. Güzel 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 güzel. Çelik yeleği alalım abi şuradan. Şurada silah. Silah mermisi şöyle tamam. Bir dakika. Anam anam anam. Bizim adamı sık. Beyefendi çekil şuradan. Öyle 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 geber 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 geber. Aman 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 aman.
Berat Lamborghini.
Oo meta. Tayyarı başı meta oynuyor Lamborghini almış. Abi ne güzel meta videom vardı ya. Sildim onu ha, vallahi sildim. Yani sildim dediğim şey oldu.
Ben
Sesi sildim. Yani
bir dahaki çektiğimizde ben Lamborghini alacağım.
evet arkadaşlar, Mehmet'le çok fazla video izliyorsanız Yarakbaşı Mehmet'le onu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Gerisi.
Yok şey demiyorum. Heh.
Şura.
Ananı bacını. Ne geziyorsun orada? Kafana tek yiyorsun zaten. Oha tek bir dakika. La oğlum. Ne gep? Öldü tamam. Kafana nasıl tek yedi la oğlum? Aman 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 aman. Dur. Ne sıkıyorsun orada millete? Geber. Kapıya bak sen bak. Aa bebeğim nasılsın? Nerede kaldın? Smoke Rider nerede? Bizi bırakıp gittiler mi? Oğlum bak bu. Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Hadi buyur. Eğlence başlasın. Ne bok yiyorsun orada?
Aman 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 aman. Dur bunları ölmeden gidemeyiz. Heh. Git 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 git, koş baba koş baba. Kaldı mı? Dur. AK. Pompalı nerede pompalı? Pompalı. Vur abi vur abi vur abi. Dur o ölmeden gidemeyiz. Heh tamam onlar da gidiyor. Güzel. Gel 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 Sivit gel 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 baba gel baba. Nereye gideceğiz? Nereden? Ha buradan. Şöyle bir poz ver CJ. Oh, hadi bakalım. Kapak fotoğrafımı bu yapacağım. YouTube kapak fotoğrafımı. O beyler ne yapıyorsunuz ya? Kardeşim şimdi ne yapacağız? Smoke. Aha. Ola smoke. Helal olsun lan size. Kaza. Oo geliyorlar lan. Mevzu başlasın. Hadi bakalım. Hadi hadi bakalım. Ah. Oo AKM eskort. Ananı bacını oğlum seni sen kimsin? Dur tekerleklerini patlatacağım. Aman tam. Oğlum o ne lan? <laughs> Tren geçti ağzına sıçtı ortalığın. Aman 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 aman. Gel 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 gel. AKM çok güçlü ha. Bas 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 güzel abi. Ulan sen kimsin oğlum? Bir an yanımıza ışınlandı lan. Öl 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 geber geber geber. Oh tamam. Oğlum biz nasıl çıktık lan buradan? Ananı açını. Oğlum biz arabayı kurmamız lazım. Sağ tarafa. Oha oğlum bu ne? Tamam sen gittin. Geber sen de geber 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 geber. Tamam bu da gitti. Oha. Çörekleri ziyan oldu değil mi? Bak çörekleri ziyan ettiler bak. Allah sizi kahrede. Oha. Oğlum şehir ağzına <laughs> O kafaydı lan. Adam öldü. Lan! Lan bu ne? Allah'ım yarabbim ya. Bas bas bas. Oğlum şehir ortalıktan çıktı, bu ne? Allah kahretsin. Abi çok güzel yapmışlar ama ya. Çok güzel olmuş.
Bin bin bin.
Gel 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 bas bas bas. Sol tarafa bak. Sol taraf ne? Oğlum ben de arkandakilerle uğraşamıyorum. Sen de geber abi. Oha lan. Ya şu soğukları bir türlü anlayamıyorum ya. Abi geber Allah aşkına ya. Elimde bir AKM var bir de bana da alıyor. Adam yürekli. <laughs> Git abi tamam sen de git sen de git çok az kaldı sen de git. Sen de git sen de git bitti. Başka nerede var? Ananı atanı.
Lan mermi bitti. Lan mermi nasıl biter? CJ önümüze. Hadi buyur. Oğlum ben sıçtık. Olmaz. Dümdüz gideceğim. Lanet olsun biz. Hadi lan ne oluyor lan? Allah belanı. Hadi buyur. Frenler tutmuyor. O bak. Bir şey boş. Araba boş. Demek ki bizimkiler atladı. Vay canışlar. Vallahi yemin ediyorum şu an şaştım kaldım, dondum yani. Uf ne görevdi arkadaş ya. Neyse dostlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dakika San Andreas videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu bölüm çok ilerledik. Şöyle bay bay.
Git ya da bana bırak hadi, bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz, hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış.